üç ay arka arkaya bu asgari ödeme var ya. Ödemeyince kredi kartı kapanıyormuş. Kredi kartı kapandı. Cebimde nakit yok. Ne yapacağız oğlum biz?
Eren. Eren patron gitti.
Abi başlayacağım bak kaç gündür patron yok, patron gitti. Bu patron dediğin bir araç ya, bir amaç değil ya. Çok fazla anlam yüklüyorsun bu patron. Ben çözüyorum. Hiç konuşma. Şşş, susuyorsun. Ben çözüyorum şimdi. Bizim Emre var ya.
Hı. Em Emre Öztürk.
Emre hani gözlük, Emre Öztürk. Uzun saçlı.
He.
Onu arıyorum abi şimdi.
Reklamcı.
Aynen öyle. Onu arıyorum. Bekle.
Ara abi.
E, nasılsınız arkadaşlar?
Abi sen bizi kapının arkasından mı bekliyordun?
Yok ya, geçiyordum. Sizi arayınca uğrayayım dedim.
Abi iş merkezinin beşinci katından mı geçiyordun?
Evet abi.
Abi neyse ya. Emre.
Abi bir saniye, mikrofonu niye takılı abi?
Onu ben de bilmiyorum abi.
Senin fikirlerin vardır abi. Şu kanalı kalkındırmak için senin fikirlerine ihtiyacımız var.
Güzel abi, benim de aklımda bir şeyler vardı. Şöyle yapalım. Ee, çok daha iyi içerikler çekebilirsiniz.
Mümkün değil.
Abi bence bizim çok büyük bir reklam kampanyasına ihtiyacımız var. Anca böyle olur bu iş.
Güzel. Ee, bütçemiz nedir abi?
elli lira.
Çok iyi. Ee, size uygun aklımda aşırı orijinal bir fikir var.
elli liraya olur ama değil mi?
Olur olur, elli liraya da olur.
Nedir abi?
Ee, Reels çekiyoruz abi.
Nasılsınız ya, iyisiniz?
Abi hoş geldin.
Vallahi ne zamandır görüşemiyoruz. Özleştik arkadaşlar sizlerle.
Vallahi ya.
Başıma neler geldi bugün vallahi görseniz.
Ne oldu lan?
Saçma sapan. Ya kız diyor ki bana, ben senden çocuk istemiyorum diyor. İstemiyorum.
E abi?
Dedim abi kızı tanımıyorum bile abi. Ben sevgilim mi var benim? Yok. Karım mı var? Yok. Hiçbiri yok.
Kim bu kız abi?
Ben dedim ki abi ben zaten ben çocuk şey, şey yapmam. Ben bebek dedim benim için İstanbul'da bir semt adıdır. Ben dedim böyle şeylere zaten çok sevmem. Senin bana böyle bir şey söylemene hiç gerek bile yok.
Sakin ol lan. Ne yapıyorsun oğlum?
Aynı zamanda dedim benim diye Eren diye bir arkadaşım var.
Sakin.
Gel kardeşim sen de.
Batur dur, Batur, Batur.
Ya mesela şeyi anlamıyorum. Herkes podcast yapıyor arkadaş. Hangi birini izleyeceğim bilmiyorum ki. Yani iki tane erkek yan yana gelince podcast yapmasın abi.
Çok haklısın abi. Peki şeyi biliyor muydun? Kadınların oral seksteki başarısıyla siyasi tercihleri
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Efendim, müvekkilimin üzerine atılı kasten öldürme suçunu işlediğine dair hiçbir somut delil olmadığı için kendisinin beraatini talep ediyorum. E- efendim?
Bugün konuğumuz ee, neydi o? Hugo muydu?
Evet abi, doğru.
Ee, bugün konuğumuz e, gerçekten de e, Hugo'da küfreden çocuk. Sahi o gerçek mi ya o hikaye?
Gerçek abi. Ben öncelikle çok pişman olduğumu söyleyerek başlamak istiyorum. Çocukken böyle bir hata yaptım. Hugo'ya bağlandım abi ben küçükken.
Bağlandın küçükken.
Çevirmeli telefonla bağlandığım için de başarısız oldum. Kendimi kaybettim abi.
Şu an ne iş yapıyorsun peki?
Şu an telefoncuda çalışıyorum Yazıcıoğlu'nda.
Ee, güzel güzel. Peki e, etkisi kaldı mı olayın sende?
Etkisi kaldı tabii yani küçüklükten beri öfke problemlerimle yüzleşiyorum. Terapi alıyorum, ilaç kullanıyorum.
Ve artık her şeyi kazanmak zorunda olmadığımı biliyorum.
Biliyorsun.
Artık her şeyi kazanmak zorunda olmadığımı biliyorum.
Ee,
Artık her şeyi kazanmak zorunda olmadığımı biliyorum.
Peki e, vermek istediğim bir mesaj falan bu hazır bağlanmışken yayında.
Evet abi. Tabii e, öncelikle ben seksen milyondan özür dilemek istiyorum. E, tabii başta Tolga abi, Hugo ve Cadı Silası ile birlikte hepsinden tek tek özür dilerim.
Aha bomba. Hugo hatta.
Hugo mu?
Ee, alo Hugo.
Alo, senin ben koyayım.
Abi ben özür dilerim senden.
Sus lan belanı, özür diliyormuş bir de. Senin yüzünden programımız kalktı lan bizim.
Abi küfür ediyor ya.
Ee, Hugo çocuk gerçekten de e, seksen milyonun önünde. E,
Altay abi senin koyayım.
Yavşağa bak ya.
Tüketime bir katkım değişmiyor.
Vegan pasta nasıl oluyor?
Yani bunu üreten pastaneler var, bunu yapan işletmeler var. Ayrıca senin dediğin mantaliteye göre kesilen her şey tüketilebiliyorsa ben o zaman herhangi bir kasaba gidip herhangi bir et ürününü aldığımda da bir sıkıntı olmamalı.
Doğru diyor abi. Lavaboya gidip geliyor.
Yani aslında veganlık dediğimiz şey sadece...
Havucun canı yok mu ya? He? Ya bir dakika ben bu pastayı ben senin götüne sokarım önce.
Ne alırdınız abi? Kardeşim on altı tane lahmacun, kırk bir tane köfte, sekiz beyti, on tane kola getirsen bize.
Ben bir şey almayacağım, teşekkür ederim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bak ben sözümden dönmem. Oğlum bak devam etme konuşmaya, evimde kalırsın.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Heh.
Hadi kardeşim Allah rahatlık versin, ben seni sabah kahvaltıya da uyandıracağım, tamam.
Abi sence biraz...
Ben sözümden dönmem. Bana da küfür ediyor.
Ederim lan. Ya, şerefsiz.
Abi, Abi telefon versene abi.
E, ne yapacaksın lan?
Abi telefon ver.
Kodum. Hadi.
İkiye basıyorum, zıpla lan.
Telefon alma abi.
Zıpla lan.
Abi yapma.
Zıpla lan. Akıllı telefonun var lan artık.
abi, Zıplatma.
Zıpla lan.
Ya, zıplatma.
Hugo nerede? Parmaklarının ucunda kodumun Hugo'su.
Kafeyi kapatıyoruz da son bir isteğiniz var mı?
Ya ben hiç sevişmedim de.
Buyurun böyle yardımcı olalım.
Oluyor mu öyle ya?
Bana da bir tane. Yargılıyoruz ama dinlemiyoruz.
Efendim müvekkilimin üzerine...
Müebbet hapsine karar verilmiştir.
Arkadaşlar videolar bence çok iyi oldu. İzlenmemiz ne kadar şu ana kadar?
kırk yedi izlendik abi.
İşte abi. Bana ne zaman ihtiyacınız olursa ben buradayım. Biliyorsunuz zaten.
Biliyoruz biliyoruz.
Ee, görüşürüz abi. Hoşçakalın. Esenlikler.
Yavşak lan bu.
Nefret ediyorum ya.
Tiksiniyorum.
Lan yıllar önce sen bana etmedin mi? Oğlum komik mi ya o kadar? Devam, devam.
Ben bozmadım, devam.